Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yumruk nasıl atılır bunu konuşacağız. Bununla ilgili bir video olacak. Lafı uzatmadan isterseniz geçip videomuza başlayalım. Şimdi birincisi, yumruğu nasıl atacağız? Yumruk nedir? Nereye atılır? Çok böyle tabi dünyanın başlangıcına kadar inmeyeceğim ama tekniğin anlaşılabilmesi için e, anlatılması gerekeni anlatacağım. Bir kere yumruk, yumruk dediğimiz sistem el hattının, el hattının balık sırtı dediğimiz bölgeyle parmakların arasındaki bir bölge arasında vurulan vuruştur. Misal e, yumruğu çoğu arkadaşımız şu şekilde gösteriyor. Buradaki detayı anlatmıyor. Burada misal parmakların e, değiş açısı bile çok önemli. Çünkü sen yumruğu kafatasına atıyorsun. Misal çeneye bu şekilde attığın bir yumruk parmakları ön plana aldığı için parmağın kırılmasına, hatta senin bu spordan ömür boyu e, geri kalmana bile engel olabilir. Yani büyük tekniksel sorunlar yaşatabilir sana. Burada misal yumruğun değiş açısı dediğim gibi balık sırtı dediğimiz hat üzerinden vuruyor. Bu hattı sağlayabilmemiz için bir kere bileğin hafif aşağıda olması gerekiyor. Ki bu bileğin hafif aşağıda olması senin e, vurduğun bölgenin, çünkü e, fizikte bir kural vardır. Etki tepki kuvveti. Sen ne kadar güçlü vurursan vurduğun bölgeden de o kadar güçlü bir geri dönüş sağlayacaktır sana. Bu tepkiyi azaltabilmek adı altında bileği hafif aşağıya doğru kırdığında yarıya kadar indirebilirsin. Misal sen iki yüz kiloluk bir vuruş vurduğunda en azından bileğinde yüz kiloluk bir vuruş geri dönüşü sağlayacaktır. Bu da en azından ona karşı koyabilmeni e, sağlayacaktır. Tabi bilek antrenmanları, yumruk güçlendirme antrenmanları daha ilerleyen videolarda gelecek. Buradaki konumuz yumruğu nasıl atabiliriz? Bunu konuşmamız gerekiyor. Şimdi bir kere yumruk dediğimiz olay ayaktan başlar. Şimdi diyeceksin ki yumruk dediğimiz olay nasıl ayaktan başlar? Şimdi ayak duruşundan, yani biz gücü yerden, pençelerimizden alıp yumruğumuzun ucundan rakibe aktaracağız. Bu şekilde vurduğumuzda daha güçlü, daha teknik, daha estetik bir vuruş elde etmiş oluruz. Misalen e, dengeyi, ayak duruşunu nasıl yapacağız? Bir bunu konuşalım. Şimdi birincisi en basit. Mesela ben solak olduğum için sol parattan anlatıyorum. E, videonun görüş açısı da e, bu böyle müsait olduğu için. Şimdi topuğumdan sol ayağım karşıya bakıyor. Pençeden geriye dönüp hafif ayağımı kırıyorum ve e, vücut olarak hazırım. Bunu sağlaklar için düşünecek olursak topuktan sağ ayağımız karşıya bakıyor. Pençeden geriye hafif aşağıya kırdığımızda vücut hattı en azından E, mücadeleye hazır bir şekilde geliyor. Tekrardan gösteriyorum. Topuktan pençe yaptık, döndük. Arkadaşlar şimdi direkt vuruşunu çıkarken ayak duruşumuz dediği anlattığım gibi sol ayağımız karşıya bakarken, ben solak olduğum için anlatıyorum. Pençeden döndük ve ayağı yere doğru kırdık. Paratı yukarı doğru aldık. Sağlaklar için anlatacak olursam karşıya bakarken sağ ayağımız pençeden ileri doğru bakıp geri döndürdüğümüzde, hafif aşağıya kırdığımızda vuruş hattını başlatmış oluyoruz bu şekilde. Şimdi geldik el hattımıza. Şimdi yumruk, parmak uçlarımız buradaki boğumun üzerine oturup sıktığımızda ve baş parmağımız buraya gelecek şekilde olacak. Baş parmağımız içeride olduğunda vuruş esnasında gelen yük parmağı bineceğinden kırabilir. Baş parmak yumruk hattının önünde olduğunda yine güç buraya geleceğinden el hattına zarar verebilir. En mantıklı hat baş parmağın burada durması. Bu şekilde birleştirdik, baş parmağı kapattık, birleştirdik, baş parmağı kapattık. Şimdi ayak vuruşunda hazırız. Ellerimiz bir nevi benim her derste söylediğim gibi ördek gibi durmaktansa, yani kaz gibi kanatlarını açmaktansa ciğerleri kapatabilecek durumda olması gerekiyor. Yani bu şekilde burayı kapatabilecek durumda olması gerekiyor. Çünkü bizim korumamız gereken hat burası. Yani aparkatta gelecek vuruşlarda, yani alt seviye gelebilecek vuruşlarda ciğere veya bu bölgeye gelen tekniklerde bu bölgeye darbe alabiliriz. En önemlisi surata gelecek vuruşları bu elimizi kalkan yaparaktan orayı engelleyebiliriz. Ayak vuruşumuz geçti. Sol elimiz biraz geride, sağ elimiz biraz önde. Solaksak bu şekilde duruyoruz. Sağlaksak tekrardan dediğim gibi bu şekilde ve hattımız bu şekilde duruyor. Şimdi bu duruş e, çenemizi omuzların içerisine gizliyor. Yani bu şekilde durmuyorum. Şimdi ben bu şekilde dövüşürsem eğer buradan attığımda yukarıda büyük bir boşluk var. Yani suratıma gelecek. Ama bu şekilde bunun arkasına gizlenmiş oluyorum. Misal yakınlaştığımda hattı kapatıyorum. Uzaklaştığımda hattı biraz daha açabiliyorum. Yani bu oyunu kurarken e, ringin içindeysek veya sokakta birebir mücadeledeysek bunun açısını biz ayarlıyoruz. İşte arayı açabiliyorsam uzaklaşıyorum demektir. Ama içeri giriyorsam çünkü bir anda kontra gelebilir. Bir anda savunma yapmam gerekebilir. Bu yüzden paratları biraz daha yukarı kaldırıp kafayı içeri gömüyorum. Yani surata, çeneye vuruş almamaya çalışıyorum. Bizim en önemli tekniği, en önemli bilmemiz gereken konu çeneye veya ölüm üçgeni dediğimiz hatta burun, ağız, çene. Bu hatta vuruş almamamız gerekiyor. Bu yüzden bu hattı koruyabildiğimiz kadar elimizdeki tüm imkanlarla korumamız gerekiyor. Şimdi gelelim bu yumruğun çıkışına. Şimdi yumruğun çıkışı bir kere parmak ucundan başlar. Penç balık tutalım yumruğu. Abi.
Şimdi parmak ucundan yumruk çıkıyor, vücut içeri doğru yatıp tekrardan pozisyonu kapatıyorum. Yani şu olmayacak. Vurdum, saçıldım, geri buraya dönmem için benim buradan geri buraya dönmem gerekiyor. Bu kadar açmadan buradayım, vuruş yaptım, kapatıyorum. Vuruş yaptım, kapatıyorum. Bak vuruşlar, vurdum, ayağı pozisyonuna dikkat et, buradayım. Buradan vurdum, buradayım. Yani gücü pençeden, diz kapağından içeri aktarıyorum. Buradayım, içeri aktardım, duruyorum. Buradayım, içeri aktardım, duruyorum. Şimdi sağ ayaklar için konuşalım. Bu şekilde. Bu hattı tuttuk, içerideyiz. Dikkat et. Vücutla beraber. Bileğimiz hafif aşağıda, dirsek biraz yukarıda olacak. Ki tam balık sırtı oraya oturabilsin. Eğer şu şekilde atarsak fark ederseniz parmak uçlarımız geliyor. Ama buradayız. İçeri vuruş atacağız. Pozisyondayız. Hop! Buradan vurdum. Hop! Tekrardan kapatıyorum bak. Vuruşu yaptık. Buradaki en önemli konu, bu vuruşu yaparken çenem bu omzumun arkasında gizli. Yani ben bu şekilde açarsam ne olur? Kontra geldiğinde suratı gelir. Ama buradan vurdum, kontra getir oradan. Geldiğinde en azından dediğim gibi ölüm üçgeni ve çeneye vuruş almamış oluruz. Aynı şekilde diğer hat da önemli. Misal vurdum, bu eğer buradaysa, aşağıdaysa tekrardan kontra çık. Kontra çıktığında vücuda veya surata, tekrardan buradan at. Vücuda veya surata güç gelebilir ama bak dikkat et. Vurmuşum, burayı kapattım. Kontra çıktığında o hattı kapalı tutuyorum.
Kapalı.
Yani yine buraya bir vuruş, bir darbe almamış oluyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuzda daha detaya inmedik. Kısaca size aktarabileceğimiz boyutta, anlayabileceğiniz boyutta sizlere teknikleri göstermek istedik. Daha detaylı, daha teknik videolarımız gelecektir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bol sporlu günler dileriz.